Geri çağırma ile sonuçlanan 8 fiyasko. Ürünü piyasaya sürdüğü gibi felaketle karşılaşan tek firma Samsung değil. İşte 8 geri çağırma fiyaskosu daha. Samsung'un Galaxy Note 7'de yaşadıklarının firmaya 1 milyar dolara mal olabileceği söyleniyor. Güney Koreli firmanın tüm cihazları birden geri çağıracak kadar ileri gitmek durumunda bırakan ise raporlara göre patlayan pil sorunu. Pilin kendi kendine alev alma sorunu telefonunuzu sıfırlayarak çözemediğinizden ve bu durumun açabileceği ciddi sonuçlardan dolayı Samsung'un uzun vadeli düşünüp markasını korumak istemesi gayet normal. Ancak Samsung bu şekilde çuvallayan ilk firma değil. İşte geri çağırma ile sonuçlanan teknoloji dünyasından en büyük 8 fiyasko. 1. Sony'nin laptop pilleri. Sony yıllardır Vaio ve diğer laptopların pillerini geri çekmesiyle hatırlanıyor. Sony'nin yüzünü iyice kızartan ise firmanın sanki bir tür pil uzmanıymış gibi Dell, Toshiba ve HP gibi firmalara laptop pilleri sağlamış olması. Bu durum üreticileri yüz binlerce pili geri çağırmaya zorlamıştı. 2. Amazon'un hoverboard krizi. İsimlerinin aksine uçmadıkları için ayrı bir tartışma konusu olan hoverboardlar 2015'te adeta dünyanın bir kısmını ateşe verdiler. Bazı modellerin pilleri o kadar sık patladı ki Amazon'un İngiltere kolu bazı markaların cihazlarını çöpe atmanızı veya geri dönüşüm merkezlerine getirmenizi, kısacası onlardan hemen kurtulmanızı istedi. 3. EE'nin güç çubuğu. Dağıtılmaya başladıktan sonra yandığı anlaşılan EE Power Bar bir başka çıkış fiyaskosuna imza attı. EE'nin mobil şarj cihazını alanlara tavsiyesi onu evinizden uzak tutmanızdı. Firma elbette cihazın sahiplerine geri ödemede bulundu. 4. Xbox 360'ın kırmızı utanç yüzü. Tüm Xbox'ların geri çağrılmasına neden olmasa da yaşananlar Microsoft'un itibarını zedeledi. Kırmızı ölüm halkası olarak bilinen Xbox 360'ın bir anda tuğlaya dönüştüğünü gösteren sorun, Microsoft'un milyarlarca dolarlık cihazı değiştirmesiyle sonuçlandı. 5. Nvidia Shield'in aşırı ısınma sorunu. Nvidia'nın Android oyun makinesi girişimleri 8 inçlik cihazın aşırı ısınması sonucunda bazı modellerinin çağrılmasıyla boşa gitti. Sorun yine aşırı ısınan pillerden kaynaklanıyordu. Cihazı kullananlardan bazılarına göre çözüm onu suya atıp kaçmak iken resmi çözüm Nvidia'dan değişim talep etmekten geçiyordu.
6. Nest'in kafa karışıklığı. Google tarafından satın alınan Nest'in ürünlerinden Nest Project Smoke artı Carbon herhangi bir nedenle yangın alarmı verdiğinde alarmı elinizi sallayarak cihaza sorun yok, her şey yolunda diyebiliyor ve alarmı durdurabiliyordunuz. Ancak cihazın el sallamayla altından geçen insanları aynı şekilde algılaması onu yangın gerçekten çıktığında işe yaramaz hale getirebilirdi. Yangın sırasında etrafta koşuşan insanlar muhtemelen alarmın kapanmasına neden olacaktı. Nest bu durumun üzerine ürünlerini geri çağırdı ve büyük bir yazılım güncellemesi yayınladı. 7. Toyota'nın sıkışan pedalları. Yine inanılmaz büyüklükte bir vakayla karşı karşıyayız. Bu kez Toyota 2009 ve 2010'da üst üste gelen şanssızlıkların devam etmesiyle 9 milyondan fazla otomobilini geri çağırmak zorunda kaldı. Sorun ise bu sefer patlayan pil değil, gaz pedallarının basılı haldeyken sıkışabilmesi, aracın otoyolda bir anda hız canavarına dönüşebilmesiydi. 8. iPhone'un elektrik çarpan adaptörleri. iPhone kullanıcısıysanız bugün Samsung'un başına gelenlere gülmeyin. iPhone Avrupa, Avustralya, Kore ve Brezilya'da sattığı neredeyse ölüme yol açacak çok sayıda fiş adaptörünü geri çağırmak zorunda kalmıştı. Sorun ise adaptörlerin tasarımıydı.